Evet canlarım, ünitemizin son konusu, son başlığımız. Bu videodan sonra üniteyi bitirmiş oluyoruz. Soru çözümlerine devam edeceğiz. Hayvanlarda üreme, büyüme ve gelişme. Şimdi bitkiler gibi hayvanların da bir hayat döngüsü var. Ama hayvanlarda bu hayat döngüsünde yavru dönemi de vardır. Hayvanlarda üreme sırasında türün özelliklerine göre bazı farklılıklar gözleniyor. Şimdi yavrular büyüyerek ne oluyor? Yetişkin hale geliyor ve neslini devam ettirmek için ürüyorlar. Üreme sayesinde ne yapıyor canlılar? Nesillerini devam ettiriyorlar. Şimdi bazı farklılıklar gözlenir dedik ya. O zaman bir diyoruz balıklar. Balıklar ne yapıyor biliyor musunuz? Sperm ve yumurtanın birleşmesi nerede gerçekleşir balıklarda? Suda gerçekleşir değil mi? Dişi balıklar yumurtalarını suyun dibine bırakıyor. Erkek balıklar da bu spermlerini yumurtaların üzerine bırakıyor. Sonra suda döllenen bu yumurta dış ortamda gelişerek yeni canlıyı oluşturuyor. Dikkat, nerede gelişiyormuş? Dış ortamda gelişiyormuş. Peki nasıl oluyor? Baktığımda şimdi yetişkin balık yumurtasını bırakıyor. Yumurtadan sonra ne oluyor? Onun adı larva, daha sonra yavru balık. O zaman bu balıklarda yavru bakımı var mıdır, yok mudur? Yavru bakımı yoktur. Yumurta ile çoğalırlar. Peki balıklar ne solunumu yaparlar? Şimdi bunlar suda yaşadıkları için ne solunumu yapar? Solungaç solunumu yaparlar. Sayfayı şöyle göstereyim not alacağınız için. Devam ediyoruz. Bir dedik balıklar. İkiye geçiyoruz kurbağalar. Şimdi kurbağalar hem suda yaşarlar hem nerede yaşarlar? Karada yaşarlar. Peki kurbağalarda yavru bakımı var mıdır? Kurbağalarda da yavru bakımı yoktur. Yumurta ile çoğalırlar, başkalaşım geçirirler. Yani diğer adı metamorfoz. Ne demek başkalaşım geçirmek biliyor musunuz? Şimdi yumurta var ya burada. Embriyo oldu, iri baş oldu. Yani bu oluşan yavrular ana canlıya daha ilk başta benzemiyor. Başkalaşım geçirdikten sonra benzemesi demek. Şimdi yumurtalar, kurbağa larvaları nasıl solunum yapıyor? Solungaç solunumu. Ergin kurbağa olduğunda ise akciğer solunumu yapmaya başlıyor. Çünkü kurbağa lar- larvaları suda yaşıyor. Suda olduğu için solungaç solunumu yapıyor. Ergin kurbağalar ise akciğer solunumu yaparlar. Ne oldu? Yumurtalar, embriyo. Üç hali var iribaş gitgide büyüyor. Sonra bu iribaşın ön bacakları oluşmaya başlıyor. Yani kurbağaya gitgide benziyor. Ön bacaklar oluşmaya başladığında akciğer solunumu yapmaya başlıyor. Daha sonra yar, yavru kurbağa ve en son ergin kurbağa. Ergin kurbağada ne var? Akciğer solunumu. Nerede başlıyor akciğer solunumu? Ön bacaklar oluşmaya başladığında.
Geldik sürüngenlere. Sürüngenler de yumurta ile çoğalırlar. Belirli sayıda yumurta üretirler. Dikkat! Bunun kuluçka süresi var mı? Yok. Sürüngenler kuluçkaya yatmazlar. Gelişen bu yavrular ne yapar? Yumurtalarını kırarak dışarıya çıkarlar. Peki bunda yavru bakımı var mıdır? Yavru bakımı yoktur. Yumurta ile, yumurta ile çoğalırlar. Akciğer solunumu yaparlar dedik. Sayfayı gösteriyorum yine. Bir sonraki neymiş? Kuşlarmış. Kuşlar yumurta ile çoğalırlar fakat sürüngenlerden farklı olarak bir süre ne yaparlar? Kuluçkaya yatarlar. Bu kuluçka sayesinde ne olur biliyor musunuz? Embriyonun ihtiyacı olan ne olur? Belirli sıcaklık karşılanmış olur. Peki gelişimini tamamlayan yavrular ne yapar? Yumurtayı kırarlar ve dışarı çıkarlar. Sonra belli bir gelişim seviyesine kadar ne yapar? Anneleri tarafından korunurlar. Anneleri tarafından korundukları için diyorum ki yavru bakımı vardır. Ne yaparlar? Yumurta ile çoğalırlar. Akciğer solunumu yaparlar. Kimler? Kuşlar. Geldik memelilere. Memeliler ne yapıyor? Doğurarak çoğalıyorlar. Ve yavrularını ne yaparlar bunlar? Bir süre sütle besliyorlar, değil mi? Yavrularını bir süre sütle besliyorlar. E yavrularını sütle besliyorsa o zaman otomatik olarak yavru bakımı vardır diyorum ve akciğer solunumu yaparlar. Peki yavrular kendi başına beslenebilecek duruma gelinceye kadar anne tarafından bakılıyor. Yani kendini besleyebildiği anne, anne tarafından bakımı kesiliyor. Diğer başlığımız. Canlılarda büyüme ve gelişmeyi etkileyen faktörler. Şimdi kalıtsal özellikler ve yaşadığı çevre bu canlıyı doğrudan etkiler. Başka beslenme, iklim koşulları, havası, su ve toprak kirliliği. Toprak kirliliği. Diyeceğim ki canlıların gelişim sürecini etkileyen, gelişim sürecini etkileyen nasıl faktörlerdir bunlar? Çevresel faktörlerdir. O zaman neymiş etkileyen faktörler? Kalıtsal özellikler, yaşadığı çevre. Yaşadığı çevrede beslenme, iklim koşulları, havası, suyu ve toprak kirliliği neymiş? Çevresel faktörlermiş ve canlının gelişimini etkilermiş. Şu sayfayı da şöyle gösterelim.
Sonra bir sonrakine geçelim. Şimdi kelebekte başkalaşım diyoruz. Mükemmel bir kelebek çizdim tabii ki de. Şimdi kelebekte başkalaşım ilk başta ne ile başlıyor? Yumurta. Yumurta on gün sonra neye dönüşecek? Larvaya. Larva bir ay sonra pupaya. Tabii pupanın şeklini çizemediğim için böyle bir şey yaptım. Kitaplarda göreceksiniz şeklini. Ne oldu? Yumurta on gün sonra larva, sonra pupa, üç hafta sonra kelebek oldu. Peki kelebek tekrardan yumurta bırakmayacak mı? Bırakacak. Bir hafta sonra yumurta bırakmaya başladı ve bu döngü bu şekilde devam edecek. Nasılmış sıralama? Yumurta, larva, pupa, kelebek. Yumurta, larva, pupa, kelebek şeklinde devam edecek. Peki yumurtadan çıkan canlı ana canlıya benzemez demişim. Şimdi bu larva yumurtadan çıkan canlı değil mi? Sizce larva kelebeğe benziyor mu ana canlıya? Benzemiyor. Ne oluyor? Başkalaşım geçirdikten sonra ana canlıya benzemeye başlıyor. Peki başka başkalaşım geçirenler ne vardı? Kurbağa vardı. Hani iri baş demiştik. Yumurtadan çıkan canlı iri baş. Şimdi iri baş benziyor mu kurbağaya? Benzemiyor. O zaman kurbağa var. Arılar, sonra uğur böceği, sivrisinek, sonra kara sinek gibi bazı neyler bunlar? Böcek türleri ne yapar? Başkalaşım geçirirler. Bu canlılar da yumurtadan çıkan canlının adı neymiş? Larvaymış. Bu canlılar da yumurtadan çıkan o canlılara larva adı veriliyor. Hepsi için geçerli mi? Geçerli bu örneklerin. Peki sonra ne oluyor? Larva belirli bir süre gelişmeye devam ediyor. Neyi oluşturuyor bir süre sonra larva? Neyi oluşturdu? Bir süre sonra gelişti, büyüdü. Neyi oluşturdu? Ergin canlıyı oluşturur diyeceğiz. Evet kuzucuklarım, ne yaptık? Bitirdik altıncı üniteyi. Bir sonraki videolarda soru çözeceğiz. Bu konuyla ilgili bol bol soru çözmemiz lazım oturması için. Videoları peş peşe izliyorsunuz. Konu bölünmesin, ünite bölünsün istemiyorum. İyi çalışmalar kuzucuklarım. Soru çözümünde görüşmek üzere.